Evet, sonra ne yaptık? Ee, bu will'i biraz detaylı başka fiillerle görmeye devam ettik. Bunlar isimlerimizdi. Ee, ve ismi biliyoruz, tamam. Bunlara sıfat eklemeyi, miktar eklemeyi, işte başka şeyler eklemeyi göreceğiz zaten. Bu ismimizi beklesin burada. Sonra fiiller dedik. Özne yaptım örneğin. Sonra fiil. Fiile de, bütün bu fiillere de gelecek zaman anlamı katmak için will ekliyordum. I will come, geleceğim. Şimdi şu fiilleri ben ayrıca temiz bir kağıda geçtim. Şimdi yeniledim. Ee, oradan devam edeceğiz. Ee, buradaki bütün fiillerle örnek yaparak bu fiilleri örneğin gelecek zamanda iyice oturttuğumuz zaman, iyice öğrendiğimiz zaman zaten e, ileri düzey İngilizceden bahsettiğin zaman bu fiiller üzerinden dönüyor arkadaşlar. O yüzden bunları biz yani en başta bunları bir aradan çıkarınca daha sonra içimiz rahat olacak. Ee, diğer her şey çok kolay olacak. Çünkü biz şu an en zorundan başladık. Sıfırdan ileri düzeye diyoruz ama aslında <coughs> ileri düzeyden sıfıra gibi bir şey oldu yani. Induction gibi oldu yani.